Okmeydanı halkı bu görüntülerden bıktı. Yüzü maskeli terör yandaşları yine sokaklara döküldü. Şehir teröristlerinin sokaklara çıkma bahanesi Diyarbakır Lice'deki P K K mezarlığına dikilen Mahsun Korkmaz heykelinin yıkılmasıydı. Yıkımı protesto etmek isteyen yüzleri maskeli bir grup Okmeydanı Şark Kahvesi'nde yola barikatlar kurarak ateşe verdi. Polise havai fişek ve molotof kokteyli atan gruba biber gazıyla müdahale edildi. Toplumsal olaylara müdahale aracının gelmesiyle militanlar ara sokaklara kaçtı. Olan yine vatandaş ve esnafı oldu. Kepenkler erken kapatıldı, vatandaş evine gidemedi. Okmeydanı'nda devam eden olaylar nedeniyle bölgeye polis helikopteri gönderildi. Havadan bölgeyi izleyen polisler aşağıdaki meslektaşlarına grupların kaçış yönü hakkında bilgi verdi. Mahsun Korkmaz heykelinin yıkılması, Kadıköy Boğa heykelinin önünde toplanan bir grup tarafından da protesto edildi. Grupla polis arasında kısa süren bir arbede yaşandı. Bahariye Caddesi'ne doğru yürüyüşe geçen ve otobüs duraklarının camlarını kıran gruba polis müdahale etti. Bu sırada bir kişinin yüzünden yaralandığı görüldü. Gruptakiler müdahalenin ardından ara sokaklara dağıldı.